Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün Cengiz Ünder'i alıyoruz. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmazsanız sevinirim. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Şimdi arama kısmına Ünder yazalım. Çıkar. Hadi. Şimdi arama kısmına Ünder yazıyoruz. Ve Cengiz Ünder iki bin beş yüz yetmiş. Yani alalım. Satın alma emrini gönderdik. Şimdi bunu bekleyeceğiz bir de. Cengiz Ünder için gönderdiğimiz satın alınma emri olumlu sonuçlanmış. Ve Cengiz Ünder'imizi alıyoruz. Bir oyuncumuz daha satıldı mı? Satılmış. Bir oyuncumuz satılmış. Rüdiger satılmış. Ve Cengiz Ünder. Takımımızda Cengiz Ünder'imizi koyalım. Nereye koyacağız? Şu Saka'nın yerine bir koyalım Cengiz Ünder'imizi. Aslında bunun Cengiz Ünder'in gerçek mevkisi sağ orta sahaymış ama sağ orta sahada Yunus Akgün olduğu için böyle koydum. yüz dört gen seksen iki kimya. Of, takımımız müthiş oldu. Neredeyse Uğurcan hariç doksan üç gen aşağısında bir gene sahip oyuncu yok. Şimdi maçımıza girelim. Kahraman serüveni diyelim. Buradaki maçımıza girelim.
I got it, I got it.
Ve maç başlıyor. Galatasaray başlıyordu, başladı maça. Yedlin. Yedlin. Yedlin sıyrıldı. Yedlin. DeAndre Yedlin. Pası Juan Mata vurdu ve gol. Yunus Akgün pardon. Yunus Akgün vurdu ve gol. Yunus Akgün'den müthiş bir gol.
Mesut Özil topu kaptırdı. Yedlin olmadı. Merih. Merih'ten müthiş bir müdahale. Bravo be Merih. Ama penaltı galiba. Penaltı mı faul mü? Korner. Hiçbirisi değilmiş. Korneri kullandılar. Yunus vuramadı. Ne yapıyorsun Yunus ya? Neredeyse kendi kalene atacaktın. Van Aanholt. Cengiz. Cengiz gidiyor. Cengiz. Cengiz Burak. Burak olmadı. Burak kapamadı. Lenglet. Lenglet müdahale yapıyor ama olmuyor. Olmuyor. Cengiz Ünder. Juan Mata. Van Aanholt'a. Van Aanholt. Van Aanholt gidiyor. Van Aanholt. Van Aanholt müthiş bir harekette sıyrıldı. Van Aanholt vurdu, olmadı. Kaleci kurtardı. Atak devam edecek. Mesut Özil vurdu. Kaleci. Galatasaray akın akın geliyor. Lacazette. Lacazette gidiyor. Yunus Akgün topu dışarı gönderdi. Yunus. Yunus kaptı. Yunus. Yunus gidiyor. Yunus. Yunus. Yunus Burak. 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 Burak Yılmaz atamadı. Burak Yılmaz orada biraz artistik yapmak istedi ama olmadı. Mesut. Mesut. Mesut ortaladı. Lenglet kafayı vuramadı. Şimdi karşı atak olabilir mi? Van Aanholt izin vermedi. Van Aanholt dışarı attı topu. Cengiz, Van Aanholt'a, Van Aanholt, Hakan. Hakan Burak. Kapabilecek mi Burak? Olmadı. Hakan Çalhanoğlu kaptı topu. Yunus. Yunus kaptırdı. Mesut. Burak Yılmaz. Yunus Akgün. Yunus, ah be.
Ve maçın son dakikaları. Hakan topu kaptı. Uğurcan'a. Uğurcan uzaklaştırdı ve maç bitiyor. İmparator takımı bir, Arsenal sıfır. Ve Arsenal'ı yeniyoruz. Yendik. Şimdi kiminle oynuyoruz? Tottenham. Ve maç başlıyor. Maça Tottenham başladı. Hakan, Van Aanholt, Hakan, Burak, Burak, Burak olmadı. Burak kaptı ama devamını getiremedi. He, kim dışarı gitti top ve taç. Şimdi Son, Heung-min Son. Kane'le verkaç yaptılar. Heung-min Son. Yunus Akgün düşürdü ve penaltı. Uğurcan Çakır mı galip çıkacak? Harry Kane mi? Bakıyoruz. Harry Kane golünü atıyor. Harry Kane. Hakan. Burak. Juan Mata. Juan Mata topu çekti. Juan Mata, Hakan. Burak. Burak gidiyor. Burak vuruyor. Olmuyor. Burak Yılmaz. Müthiş bir deneme ama olmuyor. Harry Kane'le geliyorlar. Harry Kane ama kaptırdı. Burak Yılmaz. Mesut. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz. Mesut. Mesut olmadı. Devamını getiremedi Mesut. Harry Kane. Ama Lenglet kaptı. Juan Mata. Mesut. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz olmadı. Yunus. Yunus kaptı. Hadi Yunus. Aa, hayır. Yanlış tuşa bastım.
Hadi hadi, taç bizim. Yitlin. Mesut. Mesut, Burak Yılmaz. Juan Mata. Juan Mata vuruyor, kaleci. Şimdi Mesut Özil. Mesut Özil pasını Juan Mata'ya attı. Juan Mata vuruyor, olmuyor, dışarı. Juan Mata'nın müthiş vuruşu dışarı gitti. Şimdi Tottenham Harry Kane'le geliyor. Emerson. Juan Mata kaptı. Juan Mata. Burak Yılmaz'ı nereye atıyor Mata ya? Allah Allah. Hakan. Hakan kaptı topu. Hakan Juan Mata'ya müthiş bir pas. Juan Mata. Juan Mata vuruyor. Olmuyor. Az farkla dışarı gitti. Juan Mata. Hayır, yenileceğiz ya. Ve yenildik maalesef. Tottenham bir sıfır yendi bizi. Bir daha oynayacağız. Pes etmeyeceğiz. Bir daha oynayacağız. Bu sefer yeneceğiz. Ve maça Tottenham başladı. Harry Kane. Hamilton. Sağ kanada oynadı ve sağ kanatla ver, verkaç yaptı ama olmadı. Mesut Özil, Juan Mata. Juan Mata, Hakan. Hakan, Burak Yılmaz. Mesut. Burak. Burak vurmayı denedi ama olmadı. Ve taç bizim. İmparator takımının. Keşke şuraya atabilsem ama atamıyorum. Yedlin. DeAndre Yedlin, Yunus'a, Özil. Mesut. Mesut topu çekti. Mesut. Hakan'a. Hakan. Hakan gidiyor. Hakan. Hak Hakan vuramadı. Juan Mata olmadı. Hakan nereye gidiyorsun ya? Ve Hakan topu kaptı ama devamını getiremedi. Hamilton. Merih Demiral kaptı. Yunus. Yunus. Mesut. Mesut nereye gidiyorsun Mesut?
Hakan kapabilecek mi? Hakan kaptı. Yunus'a, Yunus, Hakan'a. Hakan Mesut. Burak Yılmaz. Yunus. Yunus vuruyor, olmuyor. Savunmadan sekti ve top dışarı gitti. Korner. Mesut. Mesut Juan Mata'ya gelmedi. Hadi hadi hadi. Van Aanholt. Van Aanholt kaptı topu. Kaptırdık topu. Ve foul yapmışız. Tottenham foul'u kullanıyor. Hakan.
I got it, I got it.
Gol Hamilton. Burak Yılmaz. Yunus'a. Yunus. Mesut. Mesut. Mesut Burak Yılmaz. Hakan. Hakan Burak. Burak. Burak ve gol. Burak Yılmaz'dan müthiş bir gol. Anında cevap veriyor Burak Yılmaz. Vallahi Cengiz Ünder'i aldık ama hiç sahada göremedim Cengiz Ünder'i. Lenglet. Topu kaptırdı. Merih. Topu kaptı, devamını getiremedi. Van Aanholt. Top dışarı gitti ve korner. Van Aanholt kafayı vurdu. Olmadı ve dışarı gitti top. Out. Uğurcan Çakır, DeAndre Yedlin. Yunus. Yunus Mesut'u atmak istedi ama olmadı. Mesut. Mesut ve maç bitti. Uzatmalara gidecek. Burak Yılmaz. Maçı başlatıyor hakem. Juan Mata. Yunus. Hakan. Cengiz. Cengiz. Van Aanholt. Van Aanholt ortaladı ama olmadı. Juan Mata'dan dışarı gidiyor top ve touch.
Lucas Moura, Van Aanholt topu kapıyor. Van Aanholt'dan top dışarı gidiyor ve Emerson. Emerson, Van Aanholt. Mesut, Hakan. Hakan çok yavaşsın Hakan. Lenglet. Mesut. Burak. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder giderken burada hakem hakem burada maç mı bitirir lan? İkinci yarı başlıyor. Harry Kane Emerson'a. Van Aanholt topu kapıyor. Hakan'a vermek istedi ama Lenglet. Mesut. Burak. Juan Mata. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz ilk golüne mi gidiyor? Cengiz. Cengiz topu çekti. Cengiz. Olmadı. Juan Mata. Juan Mata. Cengiz'e. Cengiz. Cengiz olmadı. Tottenham geliyor. Lucas Moura. Van Aanholt topu kapıyor. Ve maç bitiyor. Penaltılar. Burak Yılmaz ve gol. Burak Yılmaz. Heung-min Son. Uğurcan Çakır olmadı. Juan Mata. Juan Mata vuruyor ve gol. Juan Mata skoru üç iki yapıyor. Harry Kane mi Uğurcan Çakır mı galip gelecek bu müsabakadan? Uğurcan Çakır yenildi. Harry Kane golünü atıyor. üç üç. Mesut. Mesut vuruyor ve gol. Mesut Özil. Skoru dört üçe getiriyor Mesut Özil. Lucas Moura. Lucas Moura vurdu ve gol.
dört dört. Cengiz. Cengiz ilk golle mi gidiyor? Cengiz vurdu ve gol. Cengiz Ünder. beş dört. Skip geliyor. Skip. Ah be. beş beş. Hakan. Hakan vuruyor ve gol. Hakan Çalhanoğlu. Ve bu penaltıyı kurtarırsak maç bizim. Uğurcan Çakır aynı yere atladı ama olmadı. Yunus. Yunus vuruyor ve gol. Yunus Akgün. Sterlingson. Sterlingson vuruyor. Uğurcan Çakır kurtarıyor. Uğurcan Çakır kurtardı ve maç bizim. Biz kazandık maçı. Ve Tottenham'ı eliyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu izlerken eğlenmişsinizdir. Yukarıdaki i butonuna basarak diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.